Hocam merhaba, nasılsınız?
Merhaba Ufuk, iyiyim, idare ediyoruz işte. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim hocam. Biraz yorgun ve bitkin görünüyorsunuz. Onun için bugün sizi çok fazla zorlamayacağım.
Tamam, sağ olasın. Ya bu hastalıklardan kurtulamadık bir türlü.
Hızlı şekilde ilk soruma geçiyorum. Türkiye Merkez Bankası üst üste ikinci kez zarar açıkladı hocam. 2024 yılında 700.3 milyar TL'lik bir zarar söz konusu.
Evet, daha önce de 2023'te de biliyorsun 814.4 milyardı. Yani 2 yılda, son 2 yılda toplam 1 trilyon 518 milyar lira zarar etti Merkez Bankası. Ondan önceki 2 yıla bakıyorsun, 2021 ve 2022'de yaklaşık 120 milyar lira kar etmişti toplamda. Nasıl oldu bu dersen, işte nasıl olacak? Dövizi sabit tutabilmek için harcanan dolarlar, işte kur korumalılar, şunlar bunlar, yani para politikalarındaki inişler çıkışlar Merkez Bankası'nı bu hale getirdi. Yani bu rakamlar aslında 2 yılda 1 trilyon 518 milyar lira zarar etmesi aslında Türkiye ekonomisinde özeti gibi bir şey. Yani buna bile her şeyin iyi gittiğini, hiçbir sorun yaşanmadığını söylemeleri bence son derece tuhaf yani. Ülkenin Merkez Bankası'na bak yani. 2 yılda 1,5 trilyon liradan fazla zarar etmiş. İnanılır gibi değil. Diğer taraftan mesela işsizlik verileri açıklandı. O da korkunç. Geniş tabanlı işsizlik oranı %28.4. Neredeyse 3 kişiden biri Ufuk işsiz. Ve çalışan sayısı her geçen gün daha da azalıyor. <clears throat> Geçen yıl 700 bin kişi işinden olmuş. Yani çalışan sayısı 700 bin azalmış. Sanayi sektöründe bu oran %2.2. Bu ekonomimizin kötüye gittiğinin en önemli sembolleri bunlar. Yani üretim azalıyor, üretim azaldıkça ihracat azalıyor, üretim azalıyor, üretim azaldıkça istihdam düşüyor. Böyle bir sarmalın içine girmiş vaziyetteyiz.
Hocam böyle bir ortamda enflasyon düşer mi?
Düşmez, zaten düşmediğini de görüyoruz. Yani daha ilk 3 ayda Ocak, Şubat, Mart'ta toplam 10 çıktı yani. Sadece 3 ayın enflasyona katkısı %10. Yani bunu %24'te tutabilmek için yani neredeyse eksi enflasyon çıkması gerekiyor önceki bundan sonraki aylarda. O da mümkün görünmüyor yani.
Hocam altın fiyatlarında da yükseliş devam ediyor. Gram altın fiyatı şu anda 3952 TL olarak görünüyor. Dolar sabit durumda ama gram altındaki yükseliş hızlı bir şekilde devam ediyor.
Normal. Yani bu tür dönemlerde insanlar güvenli liman olarak genelde altını seçiyorlar. Altına talep artıyor. Talep arttıkça fiyatlar da artıyor. Ama yani altın fiyatları dünya genelindeki yükselmeden kaynaklı olarak yükseliyor. Ama öbür tarafta dolar sabit, doları orada tutmaya çalışıyorsun. Euro'ya bakıyorsun 44'e dayanmış. Pound'a bakıyorsun neredeyse 50'ye dayanmış. Yani doları tutmakla olmuyor. Diğer enstrümanlar işte eurosu, pound'u, altını vesaire falan sürekli yukarıya doğru bir seyir içinde. Yani bak 3 başlık söyledik. Üçünde de durumun ne kadar kötü olduğunu görüyoruz. Türkiye ekonomisi maalesef gittikçe derinleşen bir kriz içinde. Yani Mehmet Şimşek herhalde bunun farkındadır yani. Yine çıkmış açıklama yapmış. Her şey güzel olacak mealinde bir açıklama yapmış ama çok da inandırıcı değil.
Hocam buradan Dilek İmamoğlu'na geçiyorum. Dilek İmamoğlu, Ekrem İmamoğlu'nu Silivri'de 4 kez ziyarette bulundu. Tarifsiz üzüntüler içinde olduğunu belirtmiş. Detayları sizden alabilir miyim?
Evet, Nefes Gazetesi'nde söyleşi var. Herkes açsın oradan okusun. Yani bu ülkede gerçekten annelere, kadınlara neler yaşatıyorlar. Diyor ki Ekrem'i diyor Silivri'de duruşmada gördüğümde tarifsiz bir üzüntü yaşadım diyor. Yani bunu sadece Ekrem için değil, Türkiye için de yaşadım. Türkiye'nin geldiği nokta için de yaşadım diyor. O Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alındığı gün bir video vardı böyle Ekrem İmamoğlu kıyafetlerini giyerken çekilmiş. Onu da kendisini çektiğini söylüyor. Yani bunları yaşatıyorlar maalesef insanlara, annelere, kadınlara.
Hocam CHP'li kadınlara yönelik hakaretler son günlerde iyice artmaya başladı. Sinem Dedetaş'a yapıldı, birçok CHP'li kadına yapılıyor.
Yani şöyle bir şey var bak. Yani sadece son bir haftanın özetini şey yapalım. CHP'li İzmit Belediye Başkanı Fatma Hürriyet Kaplan'a AKP'li Mehmet Ustaoğlu hakaret etti. Kiralık dedi kadına. Sonra Sinem Dedetaş'a hakaret ettiler. En son Bahçelievler Belediye Başkanı Hakan Bahadır, CHP'li bir meclis üyesi kadına sahtekar dedi, şerefsiz dedi.
Bunlar inanılmaz şeyler. Bak mesela Kadıköy Belediye Meclis Başkanı Ahmet Kurtuluş, Elif Lale Bilgil isimli AK Partili üyeye sert davrandı. İşte çıkarın bu kadını falan gibi şeyler söyledi. Adam hem CHP'de disiplin şeyi gördü. Yani Özgür Özel hemen devreye girdi. İşte disipline sevk edelim vesaire falan. Artı adam hemen gözaltına alındı. Yani bu sürekli burada bahsediyoruz ya, ikili hukuk. Yani AK Parti'densen, iktidardansan hiçbir şey yapmıyorlar. Muhalefettensen hemen kapısına polis gönderiyorlar. Gözaltı, soruşturma vesaire falan. Yani nefes aldırmıyorlar. Böyle de bir çifte standart oluşmuş vaziyette. Ama bundan bağımsız olarak yani siyasetteki bu erkek egemen tablo kendini son zamanlarda çok fena gösteriyor. Yani AK Partililerin, iktidar mensuplarının muhalefetteki kadınlara yönelik şeyleri ya çirkin ötesi. Yani inanılmaz, kabul edilemez yani.
Hocam MHP Milletvekili Zuhal Karakoç Dora'nın kızı Devlet Bahçeli'yle bir fotoğraf paylaşıldı. Roblox'un kapatmanın bir çözüm olmadığını, yaş sınırı ve zararlı kısımları erişim engeli getirerek yeniden açılabileceğini anlatmış.
Evet. Ya ben fotoğrafı gördüm. Aslında fotoğraf da güzel bir fotoğraf. Yani Devlet Bahçeli en son Alparslan Türkeş'i anma gününde Alparslan Türkeş'in, merhum Alparslan Türkeş'in mezarını ziyaret etmişti. Orada görmüştük. Sonra parti genel merkezinde partilileri selamlamıştı. Şimdi böyle bir fotoğraf gördük. İşte Ahen Dora Zuhal Hanım'ın kızı ziyaret etmiş kendini. Ziyaret etmişken de o yaş grubu çocukların önemli sorunlarından birisini dile getirmiş. O oyun biliyorsun Türkiye'de yasaklanmıştı. Onun bir şekilde açılmasını talep etmiş. Bakalım, yani Bahçeli'nin bu konudaki girişimleri hep olumlu sonuç getiriyor. Bunda da gelebilecek mi merak ediyorum.
Hocam ayrıca Devlet Bahçeli çok önemli bir açıklama daha yaptı. Ekrem İmamoğlu davasıyla ilgili bir açıklaması oldu.
Evet, yani aslında çok yerinde bir açıklama. Diyor ki uzatmayın kardeşim diyor. Yani burada Ekrem İmamoğlu hakkında yeterince deliliniz vesaire falan yoksa beraat etsin. Varsa da cezası belirlensin. Bu süreci iyice uzatmayın. Bir an önce sonuçlandırın diyor. Yerinde bir uyarı bence. Yani adalet bir an önce yerini bulmalı. Geç gelen adalet adalet değil. Yani bu kadar açık. Bence Bahçeli de orada önemli bir tavır koymuş oldu. Yani beraat edecekse etsin.
Suçları tespit edilirse insanların kafasında adalet duygusunu tatmin edecek bir şekilde karar verilsin diyor yani.
Hocam son sorum. Beykoz Belediye Başkan Yardımcısı Fidan Gül de gözaltına alınmış. Gül'ün ihaleye fesat karıştırma iddiasıyla soruşturmaya başlatıldığı söylendi.
İşte o mevcut soruşturmanın bir parçası bu. Tabii yani bizde delilden suçluya değil de şüpheliye değil de şüpheliden delile gidiliyor. O operasyon bir şekilde devam ediyor. Öyle bakmakta fayda var. Bu arada istersen bu son soru olmasın, şu okullar meselesine de değinmek lazım. Liselerde eylemler devam ediyor biliyorsun Ufuk. Ve öğrenciler gerçekten acayip bir dayanışma gösteriyorlar öğrenciler öğretmenleriyle, sürgün edilen ya da görevden alınan öğretmenleriyle o dayanışmayı alkışlamak lazım. Yani hocaların, öğretmenlerine sahip çıkan gençleri alkışlamak lazım. Bu arada bir veri açıklandı. Eğitim zorunlu olmasına rağmen 613 bin çocuk okuldan uzaklaşmış vaziyette. Okula gönderilmeyen çocukların sayısı önceki yıla göre %38.4 artmış. Yani korkunç rakamlar bunlar. 612.814 çocuk okul dışında kalmış.
Hocam 15 Nisan 2025 Salı günü günü değerlendirdiğiniz için de teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Ufuk. Bugün biraz böyle kısa tuttuk. Biraz şu sağlık sorunları nedeniyle gündemi yakalamaya çalıştık. Bu arada demin lise öğrencileriyle ilgili konuşurken unuttum. Balıkesir'de okul müdürü öğretmenlerine sahip çıkan öğrencileri tehdit etmiş. Eğitim hayatınız bitti sizin falan diye. Ya böyle çiğlikler, böyle şeyler gerçekten insanı çok rahatsız ediyor ya. Şu ülkenin geldiği noktaya bak. Gençler sonra da diyorlar ki gençler niye yurt dışına gitmek istiyor, niye yurt dışına gidiyor vesaire. Ya bu koşullar altında siz bu insanların, bu gençlerin, bu çocukların bu yurtla, bu ülkeyle gönül bağını koparırsınız, zedelersiniz. Yani biraz dikkat etmek lazım. Özellikle de eğitimcilerin buna dikkat etmesi lazım ama ne yazık ki Milli Eğitim Bakanlığı eliyle bu ülkede eğitim sistemi çökertiliyor. Yani artık bu milli eğitim meselesi bu memleket için gerçekten bir beka sorununa dönmüş vaziyette.
Hocam acil şifalar diliyorum. Yarın görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Görüşürüz. Sağ olasın.